Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün e, biliyorsunuz sezon on dört Brawl Talk'ı artık yani e, sezon on dört Brawl Pass'i ve güncellemesi yaklaştı. Artık güncelleme gelecek ve sezon on dörtte bizi yeni bir kromatik karakter karşılayacak. Tabii ki de bunu çok merak ediyoruz. Şöyle bakacağım, bakacak olursak tam olarak arkadaşlar on iki gün kalmış. Ee, on iki gün. Ve arkadaşlar bugün ayın şöyle göstereyim yirmi dördü. Yani on iki gün kaldığı için e, tam beş Eylül'de arkadaşlar yeni Brawl Pass gelmesi lazım. Ve Brawl Pass gelmeden zaten bir dokuz gün e, yani Brawl Pass'in gelmesine dokuz gün kala on gün kala falan geliyor. Yani Brawl Pass'e son iki üç günümüz falan e, Brawl Talk'a diyeyim. Brawl Pass'e ne ya? E, Brawl Talk'a son iki üç günümüz falan kaldı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teori videoları falan izleyeceğim. Birazdan. Ee, arkadaşlar umarım güzel bir karakter gelir. Böyle ne bileyim. Bakacağız kromatik karaktere. Ee, bu arada Brawl Talk'ın e, videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Böyle robot bir karakter de gelebilirmiş. Çünkü son e, Twitter paylaşımlarında falan böyle robot görüntüleri var saklanan. Ve eskiden çok vardı ama bu sıralar, bu aralar daha fazla e, geliyor. Yani böyle gizleniyor bir yerlere robot görüntüleri falan. Bakalım yani nasıl bir Brawl, e, Brawl Talk sezonu, Brawl Pass sezonu yani bekliyoruz. Göreceğiz. Dediğim gibi e, tahminler yirmi yedi Ağustos ya da yirmi altı Ağustos. E, Cumartesi günü, Cuma günü veya Pazar günü falan. E, Brawl Talk'ın gelme tahminleri ya da ilk gösterim zamanı olabilir. Bugün çarşamba, yani bir iki üç gün sonra büyük ihtimalle Brawl Talk'ı göreceğiz arkadaşlar. Ee, bu Brawl Talk'ta umarım böyle oyunu yeniden canlandıracak bir şey gelir. Çünkü oyun gerçekten ee, geri dönmeye çalışıyor. Yani oyunu yeniden canlandırmaları lazım. Çünkü kitlesi gerçekten düştü. Ee, yani şöyle oyuna e, heyecan katacak bir özellik gelmesini, gelmesini istiyorum ben kendi açımdan. Ne bileyim arkadaşlar, mesela Brawl Pass geldiğinde herkes ilk başta böyle o kadar sevinmişti ki yani herkes böyle bir heyecanlanmıştı. Mesela onun gibi bir özellik gelmesi lazım böyle. Yani tam onun gibi bir şey gelemez tabii ki de ama yine böyle herkesin seveceği bir özellik gelmesi lazım. Mesela benim sevdiğim bir e, şey söyleyeyim. Şu hani harita oluşturucu yerleri var ya. Orada mesela eskiden kupa kasabiliyorduk ama artık kupa kasamıyoruz. Mesela bence kötü oldu. Yani yine kupa kasabilsek orada belki o zaman işte o dönemler arkadaşlar oyunun en iyi dönemleriydi ama artık kasamayacağız. Kasamıyoruz yani. O yüzden ben o kasamadıktan sonra oyundan gerçekten e, biraz bıkmıştım.
Açıkçası yani bu geri getirebilir, ne bileyim. Yani böyle özellikler geri gelebilir. Veyahut da yenilik eklenebilir. Yani çok yenilik eklenecek çok şey var oyunda sonuçta. Şimdi ee, konsept bir Brawl Talk videosu izleyeceğiz. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Benim düşüncelerim böyle arkadaşlar. iki üç güne e, yeni Brawl Talk gelecek. E, sezon on dört Brawl Talk yayınlanacak. Ben de onun videosunu çekeceğim arkadaşlar sizlerle birlikte. Canlı yayında olabiliriz. Büyük ihtimal canlı yayında yaparım Brawl Talk'ın videosunu. Ee, böyle arkadaşlar. Şimdi hemen konsept e, Brawl Talk'a geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu Furkan R N N kanalından alıyorum. Ee, kendisine böyle video attığı için teşekkür ediyoruz. Şimdi onun videosunu izleyeceğiz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu başlattım. Konsepttir. Bu video konsept bu arada arkadaşlar. üç yeni karakter, yeni kostümler, sezon on dört. Yani böyle konsept bir fikir. Umarım güzel şeyler var da bakalım, izliyoruz. üç yeni karakter. Yo-Yo. Buradan Jess'in taretine benziyor. Yo-Yo diye bir karakter. Repik. Vay, bir ara böyle bir şey gelecekti zaten. Lex miydi adı, neydi? Ne Lex'i lan? Ya bir şeydi adı da unuttum. Raven. Arkadaşlar çok değişik karakterler gerçekten. Bakalım. Kostümlere geçiyoruz. Oo, Shelly'e Arcade Shelly gerçekten yakışmış. Bu arada arkadaşlar Furkan e, Rene'nin kanalına da abone olabilirsiniz. Güzel içerikleri var. Doktor Mike. Vay, çok güzel olmuş be. Yakışmış Mike arkadaşlar. LeBron. Oo, LeBron James'ten alınmış. Bu da gayet güzel bir kostüm bence. Onda on veriyorum bunlara ben. Oduncu Frank. Vay. Frank'in ama böyle bir kostümü vardı ya. Mağara arasıydı gerçi. Brawl Pass kostümü. Saybrock. Bu da yine bro yakışmış. Bro valla yakışıklı yapmışlar ya. Sezon on dört. Sezon on dördümüz arkadaşlar robot istilası adında bir Brawl Pass sezonu. Bu ne? Tarete isim verebiliyoruz. Ya buna çok gerek yok bence. Çok e, böyle işe yarar bir özellik değil. Vay bak bu güzel. Mesela gittiğinde böyle ayak izi gözükse. Oo çok iyi lan. Frank'in ayak izlerine bakın arkadaşlar. Vallahi çok güzel olur ha. Daha gerçekçi ve oyuna, oyuna yani yenilik katar. Bu arada yeni elmas kapmaca haritaları. Bu gelmez. Bu gelmez ona. O bu ne lan? üç ve üç ve üç. Arkadaşlar üçü yani dokuz kişi var ya oyunda. Evet, burada böyle bir yer var. Yeni haritalar. Bakalım hemen.
Burada bir harita var. Fena değil. Bak, ben böyle haritaları sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi açıkçası söyleyeyim. Sevmem ben böyle haritaları. Yani bu da çok iyi değil. Skull Island. Bak bu güzel. Bu fena değil. Bu harita bayağı iyi lan. Bu gayet güzel. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha çok böyle konsept videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Furkan Reyna'nın kanalına da gidebilirsiniz. Kendisi böyle içerikler yapıyor. Çok güzel içerikler yapıyor. Ee, dediğim gibi Brawl Talk'a son üç dört günümüz var. Canlı yayında olacağım. Puslu olun, kaçırmayın. Hoşçakalın. Bay bay.